Değerli takipçilerimiz, değerli müşterilerimiz, hepinize merhaba. Sizlere ilk öncelikle e, şundan bahsetmek istiyorum. Ben neden buradayım diye. E, biliyorsunuz sosyal medyaya e, Turkcell mağazamız olduğundan dolayı, teknolojik aletler sattığımızdan dolayı siz değerli takipçilerimize ve müşterilerimize ulaştırmak için e, sürekli sosyal medyadan sizi bilgilendirmek amaçlı birçok e, görsel paylaşmaktayız. Sizin bu tabi gör, paylaştığımız görsellerden bizlere geri dönüşünüz gayet güzel oldu. Biz de sizlere böyle e, hem yeni gelen teknolojik ürünleri, e, kutu açılımını ve teknik bilgilerini, fiyat bilgilerini anlatabileceğimiz kısa videolar anlatmak için karşınızdayız. E neden böyle bir şey yaptık? Mağazamıza gelmeden önce sizin alacağınız ürün hakkında teknik bilgiye, fiyat bilgisine birinci ağızdan duymanız için böyle bir şey yapmak istedik. Neden birinci ağız? Biliyorsunuz sosyal medyada birçok YouTube kanalında, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da aklına gelebileceğiniz bütün sosyal mecralarda teknolojik ürünlerin tanıtımını yapabiliyorlar. Yaptıkları ürünlerin birçoğunda ürün sponsorlu olarak yayın yapılmakta. Sponsorlu ürün yayını nedir? Örnek veriyorum. A markası firmasına ödediği fiyat karşılığında ürünü hiç değer etmeyeceği şekilde anlatmaya başlamasına sponsorlu yayınlar denmekte. Öyle demekteyiz yani. Biz de siz değerli müşterilerimiz de birebir mağazamızda olduğunuz için gerçek anlamda gelen cihazın e, kötü özelliğini de iyi özelliğini de sizlere anlatacağız. Siz de mağazamıza gelmeden önce bu tip e, soru işaretlerinden de kurtulmuş olacaksınız. Birinci ağızdan duyduğunuz için de gönül rahatlığında gelip mağazamızda da cihazı incelemiş olacaksınız. Şimdiden kafanızı ağrıttığım için özür dilerim. Yapacağımız videolar beş altı dakika, dakikalık videolar olacak. bir iki dakikaya geçmeyecek şekilde de kutu içerikli videolar olacak. Kutu içeriğimizi zaten daha önce birkaç gün önce yapmıştık. Yakında da videolarımız zaten YouTube kanalında da olacak. Şu an için sosyal medyada paylaşımlarımızı yapacağız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdi kutumuz hangi ürünü tanıtacağımız hakkında sizlere bilgi vereyim. Karşımızda iPhone'un yeni ürünü iPhone S E modeli. S E modeli Yeni daha bir hafta önce yanımıza geldi. E, stoklarımıza da birkaç gün içerisinde girmiş olacak. Belki de siz bu videoyu izlerken stoklarımızda ürün olmuş olacak. Biliyorsunuz bu aralar stok sıkıntısı yaşıyoruz. Bunun sebebi ise e, video karşısında anlatmak isterim. Kısaca vergi yine biliyorsunuz e, ürünlere gelecek bir. İkincisi de bu Covid on dokuz virüsünden dolayı e, ürün getirememe sıkıntısı yaşıyor distribütörler. Bundan kaynaklı da ürün stoklarımızda e, pek az gelmekte. Bunu da değindikten sonra hemen iPhone S E'mizi, S E'mizi özür diliyorum. Hemen kutu açılımında içerisindeki ürünlerden size bahsetmek istiyorum. Çok kısaca ürünümüzde kullanım kitapçığı, garanti belgesi, sticker ve sim kart iğnesi mevcut. Tabi hemen bizi karşılayan iPhone S E modelimiz olacak. Kendisine de birazdan değineceğiz. Ürünümüz teşhir ürünü olduğu için şu an içerisinde kulaklığımız yok. Bir adet data kablosu bildiğiniz gibi. Bu aralar kaybetmeyin derim çünkü çok pahalanıyor bunlar. Aynı şekilde şarj başlığıyla beraber şarj başlığımız da beş watt gücünde bir güç sağlamakta. Hemen burayı da kısaca toplayayım. Daha sonra ürünümüzü anlatmaya geçeyim. Evet. Evet, karşımızda iPhone S E modeli. iPhone S E modeli hakkında size gereksiz e, teknik bilgilerden kaçınacağım. Daha sade müşterimize anlattığımız gibi sizlere de anlatacağım bu ürünü. Ürünümüz üç renk seçeneğiyle gelecek. Beyaz, siyah ve kırmızı olarak gelecek. Aldığınız renkler için herhangi bir fiyat farkı ödemeyeceksiniz. Tabii fiyatını da en çok beklediğiniz ve merak ettiğiniz konulardan bir tanesi. Onu da videomuzun sonlarına doğru sizlerle bahsedeceğim. Turkcell müşterisi iseniz bu ürünü üç ay taksitle de alma imkanı olacak. Ona da size değineceğim. Şimdi cihazımızın üç seride gelecek cihazımız altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olarak piyasaya sürüldü. Ee, cihazımızın teknik özelliklerine gelirken ilk önce ben size şundan bahsetmek istiyorum. S E nedir? Neden on birden sonra on iki gelmedi de on üç gelmedi de S E modeli nereden çıktı diye bir soru aklınıza gelebilir.
S E modeli iPhone'un eski kullanıcıları biliyorsunuz Home tuşunu çok merak ediyordu, çok bekliyordu. Bazı kullanıcılar Home tuşunun geri gelmesini istiyordu. Hem onun için tasarlandı hem de cihazımız orta segment denilen cihaz kategorisinde ama cihazın beyni de hiç orta segment gibi değil. Ee, gayet başarılı. Ee, birazdan da anlatacağım zaten sizlere. Şöyle kısaca yine değinmek istiyorum cihazımız için. Cihazımızın içerisinde iPhone on bir Pro'nun beyni var. Yani iPhone on bir beyin, görünüm, e, iPhone sekiz, iPhone yediyi andırıyor bizlere. Onun için yani aldığınız telefonun aslında aklı, <laughs> zihin olarak iPhone on bir Pro, görünüm olarak da iPhone sekiz, iPhone yediyi andırıyor bizlere. Şimdi cihazımızın e, teknik verilerden de bahsetmek gerekirse cihazımızda suya dayanıklılık özelliği mevcut. Nasıl suya dayanıklı? Tabii birçok müşterimiz gitti telefonunu suya atmasın. Çünkü garanti dışı kalabilir. Şöyle size kısaca ondan da not bir bilgi bahsedeyim. Cihazlarda e, suya dayanıklı sertifikası alıyor. Ama bize gelen müşterilerin birçoğunda suya girdiğinden dolayı telefonu garanti dışı kalabiliyordu. Nedenini size söylüyorum. Mesela kataloğunda, garanti kataloğunda diyor ki benim cihazım otuz dakika bir metre suda, tatlı suda, bir metre derinlikte ve tatlı suya dayanıklı. Şimdi müşterimiz telefonu bir saat belki suya e, temas etmiştir e, ve bir metreye aşan e, teması söz konusu ve tuzlu suda temas etmiştir. Bundan dolayı da telefonu garanti dışında kaldığı zaman problemler yaşıyoruz. iPhone S E'mizde otuz metreye, otuz dakikaya kadar bir metre derinlikte sizlere suya dayanıklılık güvencesi veriyor. Ben, ben yine de suya pek dayanıklı olmasına rağmen böyle testlere de evinizde denemeyin derim. Ama telefonumuz tabi ufak tefek şöyle su dökülmelerine, kahve, çay, yani günlük ufak tefek kazalardan oluşan su dökülmelerine karşı dayanıklı olacağını düşünüyorum. Tabi doğal olarak da telefonumuz e, toza da dayanıklı. Şimdi telefonumuzun size e, kamerasından da bahsetmek istiyorum. Ön kamerası yedi, arka kamerası da on iki ve en çok e, iPhone müşterilerin sevdiği özelliklerden bir tanesi de telefonumuzda portre modu var. Hem arkada hem de önde ve bunu tek kamerayla artık yapabileceksiniz. E, gayet de güzel oldu. E, Müşterilerimizin birçoğunda da şu problem vardı, iPhone kullanıcılarının şikayet ettiği pil. E, pilleri kısa sürede bitiyordu. Pil ömürleri kısa sürede tükeniyordu. Bunu tabi iPhone on birden sonra iPhone on bir, iPhone Pro Max, onlar da bu problemi e, bir nebze de olsun çözdü iPhone diyebiliriz. Bunun içerisinde gayet güçlü bir batarya var. Bataryaya da şimdi sizlere değineceğim. Bataryanın içerisinde lityum batarya kullanıyor, kullanıyorlar. Lityum batarya da size kırk saate kadar konuşma süresi tanıyor. Şimdi yine aklınızda bir soru oluşmasın. kırk saat konuşma süresi demek iki güne yakın e, bir süre. Telefonunuzun iki gün şarjı gidecek anlamına da gelmesin. Çünkü birçok akıllı telefon yüzde seksen, yüzde seksen beş, yüzde doksan oranda birçok akıllı telefonumuz internet, yani mobil verisi açıkken, dört buçuk G'si açıkken ya da Wi-Fi'ye bağlıyken yüzde doksan e, cihazın şarjı yirmi ya da yirmi dört saat aralığında gidebiliyor. Geneli böyle yüzde onluk kesimde yirmi dört saati biraz aşan şekilde kullanılabiliyor. Bu sadece mobil verisi kapalıyken kırk saat görüşme yapabileceğiniz anlamına gelmekte. Cihazımızda şöyle kısa da bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Video izlerken size on üç saat video izleme olanağı sağlıyor. Tabii bu tam şarjla. Şarj konusuna gelmişken demin size bahsettiğim içerisinde beş wattlık bir şarj başlığı çıktı. Bu biraz açıkçası müşterilerimizi üzebilir. Çünkü yeni nesil şarjlarının, iPhone on birden sonraki şarjların birçoğu hızlı şarj desteğiyle geliyor. Tabii siz de dışarıdan temin edebileceğiniz hızlı şarj ya da lisanslı iPhone'un lisanslı ürünlerini tercih edebileceğiniz, ki mağazamızda bulunmakta bu ürünler, sıfırdan yüzde elliye kadar otuz dakikada telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Bu da gayet başarılı. Telefonumuzda da bir diğer özellik de kablosuz şarj özelliği telefonumuzda mevcut. Kablosuz şarjla da telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Ee, telefonumuz dediğim gibi içerisinde A on üç Bionic beyin kullanıyor. iPhone on birin beyni. Dışı da gördüğünüz gibi böyle, e, iPhone yedi ve sekizi andıran bir özelliği var. Bence gayet başarılı bir telefon olmuş. E, müşterilerimizin de beklediği bir telefondu. Özellikle home tuşunun olmasını istiyorlardı. O da artık mevcut. Telefonun kısaca içeriğine ve kamerasında yapılan çekimlerden size bahsetmek istiyorum. Hemen Ve benim dikkat çektiğim ve hoşuma giden bir özelliklerden birisini de bahsetmek isterim. Evde birçoğumuzun bir, bir şey ölçmemiz gerektiğinde ya da bir eğrilik olduğu zaman onu ölçmemiz gerekirken yeterli ekipmana sahip ola-, olamıyoruz evde. Ama iPhone'umuzda bu özellik de getirilmiş. Ölçüm özelliği var. Ölçüm özelliği de çok güzel bir uygulama. E, telefonunuzun kamerasını bu şekilde ölçeceğiniz bir alana nokta bırakarak, e, başlangıç noktasına ve diğer, şöyle bahsedeyim, A noktasından B noktasına, e, bırakacağınız nokta işaretleriyle o mesafenin size gerçek ölçüsünü vermekte. Ayrıyeten de telefonumuzu terazi olarak da kullanabiliyoruz. Evet, bildiğiniz gibi inşaat ustalarının genelde kullandığı, e, hassas terazi dedikleri, e, su terazisini kullanabiliyorsunuz telefonumuzda. Telefonumuzun tabii kendi uygulamalarının içinde mevcut. Görüntülü konuşma özelliği de sadece FaceTime'dan yapabiliyorsunuz. Onu da size bahsetmiş olayım aklıma gelmişken. Şimdi sizlere telefonumuzun yaptığı çekimlerden birkaçını göstermek istiyorum. En çok kullanacağınız tabii ki, eee, şey portre moduydu. Portre modu çekimlerini size hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi portre modu da bu şekilde gayet güzel. Ön selfie çekimleri de gayet güzel. Diğer kameramızdan da size göstermek isterim. Ee, videoları da hemen göstermek istiyorum sizlere. Kısa video olarak şöyle. Gayet başarılı. Ve bir diğer özellikle telefonumuzun biliyorsunuz ağır çekim özelliği var. Ona da hemen size kısaca göstermek istiyorum. Bu şekilde ağır çekim özelliği var telefonumuzun. Gayet güzel. Başarılı buldum. Ve şimdi sözü fazla uzatmadan size telefonumuzun fiyatından hemen bahsedeyim kısaca. Bunun için destek almam gerekiyor çünkü biliyorsunuz sürekli fiyatlar değiştiği için ben de sizlere güncel olarak fiyat veremiyorum. Ama şimdi kısaca size bahsedeyim. Telefonumuzu dediğim gibi altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı olarak alabiliyorsunuz. İstediğiniz renge de herhangi bir fiyat farkı ödemiyorsunuz. Turkcell mağazamıza gelerek bu cihazın altmış dört gigabaytını beş bin iki yüz doksan dokuz T L ile alabiliyorsunuz ve üç taksit özelliği var. Aylık taksit oranı da bin sekiz yüz doksan beş T L'den alabilirsiniz bunu.
yüz yirmi sekiz gigabaytında hemen bakıyorum. beş bin yedi yüz kırk dokuz T L'den başlıyor mağazamızda ve iki yüz elli altı gigabaytı da altı bin beş yüz doksan dokuz T L. Bu cihaz için pahalı mı ucuz mu yorumunu bir e, satıcı olarak e, yorumlamayacağım. Bir tüketici olarak yorumlayacağım. E, bildiğiniz gibi ülkemizde dolar kuru yüksek olduğundan dolayı ve e, vergi yükünün biraz daha e, fazla bindirilmesinden dolayı telefonlarımız bu fiyatlarda maalesef satıyoruz. Tabii biz de istemezdik bu fiyatlarda cihazlarımızın satılmasını. Çünkü daha düşük fiyatlarda daha çok cihaz satmayı biz de bir e, satıcı olarak, Turkcell mağazası olarak isteriz. Ama bir tüketici olarak da e, fiyatların e, bu seviyede, bu özellikle telefon için e, makul olduğunu düşünebilirim diye söyleyeyim sizlere de. E, şimdiden e, alacak olan müşterilerimiz için, e, takipçilerimiz için hayırlı olsun diliyorum. İçerisinde güzel haberler alın inşallah. E, mutlu kalın, güzel kalın. Sevdiklerinizle güzel haberler almanızı temenni ederiz. E, umarım videomuzu da beğenirsiniz. Bir kusurumuz da olduysa affola. Kendinize iyi bakın diliyorum sizlere.
And I miss you.